Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere Akbük merkezden üç artı bir bir dubleks daire tanıtacağız. Denize yedi yüz elli sekiz yüz metre gibi bir mesafemiz var. Çarşıya, pazara, sağlık ocağına da yürüme mesafesindeyiz. Ee, çatı dubleksimizin alt katında salonumuz, bir adet odamız bulunuyor. Üst katta da iki adet odamız var. Ufak bir mutfak alanı ve şahane bir teras alanına sahibiz. Teras alanından da denizin tamamına hakimiz. Akbük merkezde e, bu şekilde merkezi lokasyonlarda deniz manzarası çok fazla mevcut değil ama bu dairemizde çok güzel bir manzaramız var. Onu da sizlere göstereceğiz. Şu an alt kattaki balkonumuzdayız. Şahane bir balkon alanımız var. Ee, hemen bu yan tarafını da gösterelim. U şeklinde dönen güzel bir balkon alanımız mevcut. Bunlar istenirse sonradan salona ya da odaya da dahil edilebilir. Ee, ama zaten salonumuz geniş, kullanışlı. Ee, gezelim, görelim, sizler de buna karar verirsiniz. Aynısından bu alanda da var. Burada da e, geniş bir balkon alanı var. E, bunlar dediğim gibi istenirse e, sonradan dahil de edilebilir. E, ama metrekare olarak bir sıkıntımız yok. Ön alanımızı gösterelim. Burası e, dört daireli bir site. Bu ön alandaki yeşil alanda sitemize ait. Sol tarafta bir yapılaşma olacaktır. Orası arsa ama hemen ön alanımız bizlere ait olan bir arsa. Onu belirtelim. Hemen salon alanımıza geçelim. Yaklaşık yirmi beş otuz metre civarında salon mutfak alanına sahibiz. Burada yerlerde laminat parkelerimiz var. Işık bantlarımız var. Ee, balkona çıkan iki adet de sürgülü kapımız mevcut. L şeklinde güzel de bir mutfak dolabımız var. Mutfak dolabı oldukça büyük, oldukça kullanışlı. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, bu şekilde set üstü bir ocağımız var. Lavabomuz, e, üst alanda da yeteri kadar mutfak saklama alanımız var. Burada da güzel bir dolap, güzel bir kullanıma sahip dolap yapılmış. Mutfak olarak bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Üst katta da ufak bir mutfak alanımız var. Veranda alanını kullanırken e, o da bize çok yardımcı olacaktır. Onu da göstereceğim sizlere. Şöyle tekrar salonu bir geniş açıdan gösterelim. Alt katta salonumuz, güzel bir balkonumuz, bir adet odamız bulunuyor. Ee, bir adet de ortak kullanım banyomuz var. Banyoyu da gösterelim. Şimdi de alt kattaki odamızı görelim. Yaklaşık yedi sekiz metre civarında bir oda burası. Ee, dış alanı gören bir de penceremiz var. Ee, alt katta dediğim gibi salonumuz, mutfağımız, e, balkonumuz, bir adet odamız, bir de ortak kullanım banyomuz var. Burası evimizin girişi. Buradan evimize girişimizi yapıyoruz. Şöyle bir koridor alanımız var. Merdiven altında da e, güzel bir dolabımız var. Burayı vestiyer olarak, ayakkabılık olarak kullanabilirsiniz.
İstenirse çamaşır makinesini de buraya koyabiliyoruz. Bunun da tesisatı bulunuyor burada. E, ısıtıcı, termosifon tesisatı da bulunuyor ama bunları banyoda da kullanabiliriz. Alternatif olarak istenirse buraya da e, koyulabilir diyelim. Hemen üst kata çıkacağız. Merdivenlerimiz krem renklerinde mermerlerden oluşuyor. Yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. Koridorun hemen solunda üst kattaki banyomuz bulunuyor. Onun içini gösterelim. Oldukça geniş, kullanışlı bir banyo ve hemen onun yanında da üst kattaki ilk odamız. Bu da alt kattaki oda gibi yedi sekiz metre civarında bir oda. Buranın da aynı şekilde dış alanı gören e, güzel bir penceresi var. Hem ışık için hem aydınlanma için güzel bir pencere burası. Burası üst kattaki ilk odamız. Hemen ikinci odaya geçeceğiz. İkinci odamız ilk odaya göre biraz daha büyük ama burası çatı odası olduğu için eğik geliyor çatılarımız. E, kullanıma engel bir durum yok açıkçası. E, güzel bir oda burası. Ayrıca buradan da denizi görüyoruz. Onu da gösterelim. Burası da e, üst kattaki ikinci odamızdı. E, şimdi toplamda üçüncü odamız, üst kattaki ikinci odamız. E, ayrıca burada da ufak bir mutfak alanı var. Alt kattayken size bahsettiğim ufak bir mutfak alanı bulunuyor. E, bu teras alanında bir barbekümüz var. Orayı kullanırken burası da gayet işlevsel olacaktır. Bu da güzel bir avantaj. Hemen buradan da verandamıza çıkıyoruz. Buna şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Yani videonun başında da söyledim. Merkezi lokasyonlarda böyle deniz manzarası çok fazla bulunmuyor. Çünkü Akbük merkezdeyiz. Ee, yani dağlarda, tepelerde ya da yokuş çıktığımız yerlerde değiliz. O yüzden e, bu manzara çok fazla göreceğimiz bir durum değil. Bu da e, güzel bir avantaj. Yaklaşık yirmi beş otuz metre civarında bir verandaya sahibiz burada. Güzel bir barbekümüz var. Sağlı sollu iki adet de ardiye olarak kullanabileceğimiz depomuz var. Burada da kullanmadığınız eşyalarınızı muhafaza edebilirsiniz. Aynısından burada da bulunuyor. Sonrasında istenirse bu veranda alanı bir cam balkonla kapatılıp kapalı alan olarak da kullanılabilir ama bu şekilde zaten yeteri kadar odaya sahibiz. Bu manzaradan da bu açık terastan ulaşabiliyoruz. Şahane bir görüntü. Onu tekrar gösterelim.
Ön alanımızdaki e, yeşil alan hiçbir zaman kapanmayacak. Bu bizlere ait olan bir arsa. Onu tekrarlayalım. Yani bu deniz manzarasına her zaman bu şekilde hakim olacağız. üç artı bir dubleks dairemizin fiyatı dört milyon sekiz yüz elli bin T L. Cüzi bir miktarda pazarlığımız var. E, beğendiyseniz ulaşabilirsiniz bizlere. E, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.